Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kuru fasulye, etsiz kuru fasulye pişiriyoruz. Buradan hazır kuru fasulyelerimizi akşamdan ısladık ve haşladık ve suyunu süzdük. Burada bekliyor. Burada ne kadar fasulye var derseniz Yarım kilo kadar vardır.
Yarım kilo.
Burada da iki tane büyük soğanı sıvı yağda güzelce kavuruyoruz.
Sonra biraz tereyağı.
Sonra iyice biraz sote ettikten sonra cama
Tereyağı, salça.
Salçalarımızı ekliyoruz.
Biraz piştikten sonra fırına verecek.
Biber salçası. Ondan sonra çömleğimize koyup fırına vereceğiz.
Fırında pişecek.
Şimdi soğanlarımız sote ediyoruz. Yani kavuruyoruz.
Salçasını şey vereceğiz. Şey, ondan sonra fırına vereceğiz de fırında pişecek çölmekte.
Çömleğimize koyup fırına veriyoruz.
Taze.
Çok lezzetli bir yemek. Yemelerine doyum olmuyor.
İçine etli ayrı bu.
İsterseniz etli de olur. Koyun eti olur, kuzu eti olur, dana eti olur.
Biz buna şey katmıyoruz de.
Kaburgalı et olursa süper olur. Ama bizimki bugün etsiz yapıyoruz.
Biz Biz etsiz yapıyoruz.
Bugün etsiz, zeytin, sade ilave ediyoruz. Evet, ne güzel. Evet, çok güzel oldu. Kavrulmaya devam ediyoruz. Güzel.
Taze biber doğrandı. Ben taze biber doğramadım.
Bizimkisi normal, lezzetli bir kuru fasulye.
Şey,
Taze biber de ekleyebilirsiniz. İstediğiniz, seviyorsanız acı kuru biber de ekleyebilirsiniz. Ama ben bizim aile tercih etmediği için kullanmıyoruz. Koymuyoruz.
Buna bir tereyağı katıyoruz. Tereyağını oldu muydu çok güzel oluyor.
Şu anda sadece sıvı yağ ve soğan kavruluyor.
Öyle. Evet, kavurduktan sonra içine tereyağını katıyoruz. Salçasını katıyoruz.
Bekliyoruz.
Tuzunu katıyoruz.
Ve pişirmeye bekliyoruz.
Fırına veriyoruz.
Önce biraz
Fırına koyuyoruz da
Tuzunu ekleyelim.
Tuzunu bak buraya ekliyorum ben buraya. Anladın mı?
Heh.
Hı, tuzu ekledim. Biberini şeyini ekleyebilirsin. Kırmızı pul biber.
Şu anda değil.
Kavrulduktan sonra bak salçam burada. Salçanı at. Tuzunu attım, bir de atma.
Tereyağı şeyimizi ekledik. Bir kaşık salçalarımızı ekledik. Biber ve domates salçalarımızı ekledik. Ve yine salçalarımızın güzelce erimesini bekliyoruz. Ve fasulyelerimizi de koyduk. Ondan sonra biraz karıştıralım. Ve bir kaşık tereyağımızı ekliyoruz. Ve bu tereyağlı aslında da işte yanmasın diye soğanlarımızı kavurmadık.
Tereyağı bayağı.
Sonradan ilave edilip suyunu ekliyoruz ve 15 dakika ocakta pişiriyoruz. Sonra çömleğimizi alıp fırında 45-50 dakika pişiriyoruz.
Bu da tereyağı.
Bunu da köy tereyağımızı ilave ediyoruz. Köy tereyağımızı da ekleyip erimesini bekliyoruz ve suyunu dökeceğiz. Şimdi 1-2 yemek kaşığı kadar tereyağı.
Bu tereyağlıdır.
Bu evet, bol tereyağlı olması lezzet veriyor. Ve suyunu ekliyoruz.
Bu et istemez buna.
Ete gerek yok. Etin lezzetini daha lezzetli oluyor bu.
Hı, burada 10-15 dakika.
Burada 10-15 dakika pişirmesini sağlıyoruz. Sonra alıp tekrar çömleğe ilave edeceğiz. Dökeceğiz. Kaynamaya başladı ve çok kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Burada yaklaşık 15-20 dakika pişirip çömleğe verip fırına veriyoruz.